Evet, selam dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Ayancık'tayız, sahildeyiz. Şöyle cuma namazına az bir zaman kaldı. Şöyle sahilde sizlerle bir gezinti yapayım dedim. Ayancık'tan sesimizin ulaştığı her yere selamlar, saygılar olsun. Ayancik Güncel Haber Sinop FM ortak yayınındasınız. Canlı yayınımızı açtık. Evet, ben kamerayı ön tarafa doğru çevireceğim. Şöyle iskeleye doğru bir gideceğim. Denize girenleri göstereceğim. Rüzgar var bugün. Ayancık'ta bayağı bir rüzgarlı bir hava var. Ama denize girenlerimiz var dalga kıranlardan dolayı. Evet, kamerayı şöyle ön tarafa alıyorum ve Ayancık'tan herkese selamlar, saygılar sunuyorum. Evet, dediğim gibi dalga sesleri. Evet, bu arada Ayancik Güncel Haber sayfamızı beğenin, takip edin ve videomuzu da paylaşırsanız, bize destek verirseniz bizi memnun edersiniz. Evet, dediğim gibi bugün deniz dalgalı. Deniz dalgalı. Deniz bayağı dalgalı. Ama gene de dalga kıranlar olduğu için köşede orada denize girenler var ileride. Denize girenler var. Aslında rüzgar olmasa hava sıcak bugün. Hava sıcak ama rüzgar var. Tabii sahil akşam doluyor, sabah burada boş. Evet, sesimizin ulaştığı her yere selamlar, saygılar olsun diyorum. Şöyle iskeleye doğru da bir çıkalım, değil mi? Evet, Ayancik Güncel Haber canlı yayındayız. Ben Erol Demir, Ayancik Güncel Haber sahibi Erol Demir. Sizlerleyiz. Ayancik Güncel Haber ve Sinop FM ortak yayınındayız. Dediğim gibi bizlere destek için de videomuzu paylaşın arkadaşlar. Cemiyet Yıldız, teşekkür ediyorum. Evet, isimlerinizi de yazarsanız buradan canlı canlı isimlerinizi de paylaşırım arkadaşlar. Bizi takip edenlerin isimlerini de paylaşırım. Evet, ama yalnızca Ayancik Güncel Haber'den diğerleriyle bağlantı yaptığım için sadece Ayancik Güncel Haber'den takip edenlerin isimlerini görebilirim. Yazarsanız ben de buradan isimleri okurum. Evet, uçsuz bucaksız deniz. Teşekkür ediyorum Cemiyet Yıldız kardeşim. Güzel rüzgar var.
Necdet Kalın. Ayancık nerede? Ayancık, Sinop Ayancık. Yani Sinop ilinin bir ilçesidir Ayancık. Güzel bir, şirin bir ilçesi. Böyle mavi ile denizin. Zaten Sinop'un her yeri güzel. Ayancık tabii ki biraz daha böyle küçük bir kasaba yandıran, sessiz, sakin, güzel bir yer. Tabii plajlarımız var. Denize girilebileceğiniz, konaklayabileceğiniz yerlerimiz var. Teşekkür ediyorum Cemiyet Yıldız kardeşim. İyi çekimler kardeşim demiş. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Böyle güzel güvercinlerimiz de var. <laughs> Evet, bu arada dediğim gibi videomuzu da paylaşırsanız çok memnun edersiniz bizi. Videomuzu paylaşıp bizleri de takip alırsanız, bizlere destek verirseniz çok memnun oluruz. Ayancık'tan, Ayancık Güncel Haber'den selamlar, saygılar olsun hepinize. Ayancık Güncel Haber olarak sizlerleyiz. Bugün böyle sizlere güzel bir çekim yapacağız. Bu arada lütfen isimlerinizi saklamayın. Yani oraya bir beğeni atın veya bir yazın, bir selam yazın. Buradan sizlerden isimlerinizi okuyalım. Bu arada tabii gurbetçilerimiz çok. Hayrettin Keskin, Ayancık çok güzel. Ayancık'ta yaşamaya değer diyor kardeşim. Hoş geldin Hayrettin Bey. Teşekkür ediyorum. Tabii ki Ayancık'tan buradan dostlarınıza, akrabalarınıza selam da gönderebilirsiniz. Ayancık harika yer. Gerçekten. Tam anlamıyla ben yerleşemedim ama inşallah önümüzdeki sene tam anlamıyla yerleşeceğiz buraya. Size daha güzel videolar, daha güzel çekimler yapacağız. Evet. Evet, sesimizin ulaştığı her yere de selamlar, saygılar olsun Ayancık'tan. Şöyle bir de kendimi çekeyim değil mi? Bir de kendimi çekeyim. Gerçekten harika bir yer Ayancık. Sizlere buradan tüm arkadaşlara, dostlara da selam gönderiyoruz. Dediğim gibi bugün 8 Temmuz Cuma, özür 7 Temmuz Cuma bugün. Ayancık'tayız. Ayancık sahildeyiz, iskeledeyiz. Sizler için buradan çekimler yapıyoruz. Aslıhan Bayhu Sağduman değil mi? Evet. TC Asikan Bayru Sağduman. Kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Evet, tabi burada resim çektirenler var. Kimseyi rahatsız etmeyelim şöyle. Evet, dediğim gibi sahildeyiz, iskeledeyiz. Böyle dalga sesleri. Bu arada dediğim gibi videomuzu da paylaşırsanız seviniriz. Evet, iskelemiz bitti. Uçsuz bucaksız deniz. Necdet Kalın, teşekkür ediyorum kardeşim.
Evet, Ayancik Güncel Haber'de canlı yayındasınız arkadaşlar. Canlı canlı Ayancık'ı sizler için görüntülüyorum. Şuradan sahili de bir zoom yapalım. Evet, dediğim gibi sizlere selamlar, saygılar olsun. <clears throat> Evet, sesimizin ulaştığı her yere Ayancik Güncel Haber'den selamlar, saygılar olsun arkadaşlar. Yani dediğim gibi lütfen videomuzu da beğenin. Ayancik Güncel Haber sizler için çekim yapıyor. Sizler için bugün Ayancık'tayız. Şöyle özlem gideriyoruz. Gelenler var, gelemeyenler var veya gelip de bayramda dönenler var. Evet. Bu arada iki tane yavrumuz almışlar oltayı. Geliyorlar bu dalgada balık tutmaya. Canlarım, ah canlarım, biraz uca gelin bari. Orada karıştırırsınız oltaları. Evet, bugün gerçekten dalgalı deniz. Evet. Sahile doğru şöyle bir de sahile doğru tur atalım. Canlı yayınımızı bitirelim. Cuma saati yaklaşıyor. Evet. Çocuklar çok dalga var, biraz ileri gidin. Çocuklar balık tutuyorsunuz ya, biraz ileri gidin. Çok dalga var, taşlara takarsınız, oltanızı koparırsınız. Bak biraz ileri gidin şöyle köşeye kadar. Hadi rastgele. Niye atılmıyor? At. Taktım bir yere. Takıldım bir yere. Dur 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 dur.
Anladın mı abi?
Dur, aç aç makineyi aç. Makineyi aç. Aç bir dakika makineyi. Aç makineyi. Aç makineyi. Senin misinen bir yere takılmış onun için. Heh. Tamam. Hadi bakalım rastgele ama biraz ileriye git çünkü burada taşlık kayalık, burada bir şey. Az ileri git. Heh. Haydi bakalım. Haydi rastgele.
Evet, Turhan Aydın merhaba, kolay gelsin değil mi? Teşekkür ediyorum Turhan Aydın kardeşim. Evet, Ayancık'tayız. Ayancik güncel haber farkıyla canlı canlı Ayancık'tan sizlere selamlar, saygılar sunuyoruz. Evet. Ayancik güncel haber farkıyla. Evet, şöyle hemen sahili biraz daha dolaşalım. Bu arada lütfen videomuzu beğenin, paylaşın. Herkesin bu canlı yayından da haberi olsun. Şu an 42 kişiyiz ama neden bu 142 kişi olmasın, değil mi? Evet, lütfen bizlere de destek verin. Sahildeyiz. Çay ocakları gene dediğiniz gibi sabah saatleri olduğu için pek kalabalık değil. Ama akşam biliyorsunuz, akşam burada sahilde gezenler çok. Evet, dediğim gibi biraz deniz dalgalı. Pislikleri kenara atmış. Evet. Bugün yani burada denize girmek biraz sıkıntı olabilir. Ancak dalga kıranların yanında. Lütfen bu arada denize giren arkadaşlarımız lütfen dikkat etsinler. Bugün gerçekten burası çok rüzgarlı. Muazzam bir şey var. Dalgaları görüyorsunuz. Evet. Bugün bayağı sıkıntı. Evet, kahvaltı yapanlar var. Bir hanımefendi buradan yürüyor. Gözlerini kapatıyor. Evet kameraman hanım, ben size soracağım. Evet, bu benim kameramanım. Kızım. Beni çekme diyor. Gözlerini kapatıyor. <laughs> Evet, sahilde şöyle denize girenlerin yakınına kadar gidip orada yayını tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sahil boş şu anda. Çay bahçeleri açık ama sahil boş. Akşamda gene bir canlı yayınımız olacak inşallah. Evet. İşte denize girenleri de rahatsız etmeden şöyle oraya kadar gidelim. Oradan bir çekim daha yapalım. Ve herkesin cuması mübarek olsun diyorum. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. En güzel zenginlik sağlık, sıhhat. Niyazi Karakurt, evet deniz bozuk kardeşim bugün. Bugün maalesef deniz bayağı dalgalı. Ha tabii girilebiliyor yani o kadar da kötü demeyelim. Dalga kıranlar var. Ayancık sahilde dalga kıranlar var ama başka yerde giremezsiniz. Gördüğünüz gibi dalga kıranların yanında girenler var. Dalga kıranlardan dolayı da dalga sahile ulaşmadığı için girilebiliyor. Yani o kadar da kötü değil ama dediğim gibi bulanık biraz.
Tabii dalgalar kumları karıştırdığı için bulanık biraz. O yüzden. Evet, kimseyi de rahatsız etmeyeyim diyorum. Sahile fazla yanaşmayalım. Ve canlı yayınımızı da burada sona erdirelim diyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Turhan Aydın tekrardan bir şey. Evet. En son Niyazi Karakurt'la görüşmüştük. Niyazi Karakurt yazmıştı. Evet, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ayancik Güncel Haber sahibi Erol Demir benim adım. Lütfen sayfalarımızı takip alın. Lütfen videolarımızı beğenin. Bizlere destek olun. Bizler de sizler için daha güzel videolar, daha güzel çekimler, daha güzel haberler yapalım. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Evet, buradan selam göndermek isteyen varsa yazsın. Hemen selamları gönderelim ve yayınımızı kapatalım. Evet, var mı hiç dostunuz, akrabanız Ayancik Güncel Haber farkıyla insanlara selam göndermek isteyen? Evet, kamerayı da öne alıyorum tekrar. Ve yayını bitiriyorum. Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomuzu da paylaşmayı unutmayın. Ayancik Güncel Haber sizlerle beraber.